Generatif A I, metin, görüntü, ses ve sentetik veriler dahil olmak üzere çeşitli içerik türleri üretebilen bir tür yapay zeka teknolojisidir. Günümüzde bu teknolojinin çığır açması, yapay zekanın kendi kendine öğrenme teknolojisinin keşfi ve büyük veri işleyebilecek yeni çiplerin geliştirilmesiyle sağlandı. Bu teknolojiyle yüzlerce üretken yapay zeka aracı geliştirildi. Bu araçlar insanın uzun sürelerde oluşturabileceği metinsel içerikleri tek bir komutla yazabilen teknolojilerden yine tek bir metin komutu ile hayal gücünüzü zorlayacak resim ve videolar oluşturmaya ve şimdi dinleyeceğiniz müzik oluşturma programına kadar uzanmaktadır. Günümüzde metin temelli araçlar metinsel içerik oluşturma ve oluşturulan metinleri kısaltma, analiz etme, farklı tarz ve duyguda yeniden yazma ve benzeri birçok işlemleri yapabilmektedir. Özellikle metinsel içerik oluşturma araçları ile web site ve algoritma kodları oluşturma, hikayeler, tavsiyeler, tasarım fikirleri ve bilgi almaya yönelik birçok içerik oluşturulabilmektedir. Bunların yanında gireceğiniz bir metin komutu ile otomatik sunum oluşturabilen araçlar bile geliştirilmiştir. Ses temelli araçlar ise yapay zeka ile müzik oluşturma, müziklerin içinde geçen enstrümanları seçme, çıkarma, tarz değiştirme, başka kişilerin seslerinden konuşma, metinleri farklı kişilerin sesinden akıcı okuyabilme ve benzeri birçok yeni yöntemle ortaya çıkmaktadır. Grafik üretimini amaçlayan alana baktığımızda ise basit tanımlamalarla gerçek sanatçıların tarzında tablolar oluşturma, yüksek gerçeklik düzeyinde resimler elde etme, fantastik tasarımlar hazırlama, metin ve resimleri kullanarak video oluşturma ve daha birçok işlevi kolaylıkla yapabilecek araçlar geliştirilmiştir. Bu araçların ücretli, ücretsiz, web üzerinden çalışan birçok versiyonu bulunmaktadır. Dilerseniz kendi bilgisayarlarınıza açık kaynak versiyonlarını kurarak kullanabilirsiniz.